Geldim araç kullanırken araçta bulunması gereken belgelere. Bunlardan bir tanesi aslında ehliyet arkadaşlar ve ruhsat. Peki ruhsatın içinde ne bulunması gerekiyor? Bir kere aracın bizim üzerimize olduğuna dair tescil belgesi, trafiğe çıkmaya uygun olduğuna dair trafik belgesi ve kesinlikle ve kesinlikle yaptırılması gereken zorunlu olan zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunması gerekiyor. Sigorta ne işe yarar derseniz, trafikte kaza yaptığınızda hatalı olan taraf, hatalı olmayan tarafın masrafını sigortasından karşılar aslında. Bizim güvencemiz, böyle de düşünebilirsiniz zorunlu mali sorumluluk sigortasını. Bir de zorunlu olmayan bir şey daha var. Onu da bilgilendirme amaçlı anlatmış olayım. O da kasko. Kasko isteğe bağlıdır. Şöyle düşünebilirsiniz kaskoyu. Yarın bir gün trafikte kaza yaparsam benim masrafımı kim karşılayacak peki? İşte kasko yaptırdığınızda aslında aracınıza kaza yapma ihtimalinizi satın almış oluyorsunuz. Yani yarın bir gün kaza yaparsam, arabam perte çıkarsa ya da arabamda bir değer kaybı durumu söz konusu olursa kasko yaptırdığınız için kaskodan paranızı alıyorsunuz ya da araba perte çıkarsa arabanın rayiç bedeli üzerinden size bir meblağ yatırılıyor arkadaşlar.